Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben de mekanik.
Bugün sizlere Kartopu Tabancası Fatihi Başarım Görevi nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyoruz. 30 başarım puan ve 2 adet klasik sandık kuponu veriyor bu ödül. Tüm takım sadece kartopu tabancası kullanarak bir maç kazanıyor. Biz bunu 11. ayın 9 2023 saat 9'da yaptık. Yaptığımıza dair kanıtı da bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Bu başarım görevi nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Bu arada iki başarım görevini de yaptım. Günün ilki olarak kartopu tabancası Fatihi başarımını paylaşıyorum. İkincisi olarak da kar çılgınlığını paylaşacağım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zil tüm olarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Ya da aradığınız şeyin baştan sonuna Mexaniki yazarak içeriklerime ulaşabilirsiniz. Videoya like atarak ve destek olsanız sevinirim. Aynı zamanda etkileşim desteği için videomu çevrenizde paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Şimdi gelelim kartopu tabancası Fatihi başarım görevi nasıl yapılır? Tüm takım sadece kartopu tabancası kullanarak maç kazanmanız gerekiyor. Rütbesiz yapamazsınız. Rütbeli, takımlı giriyorsunuz. 4 kişi olmanıza gerek yok. Biz 4 vs 2 girdik. Harita da fark etmiyor. Vikendi, Livik ya da Erangel haritasında yapmalısınız. Buzul Krallık modunun olduğu 3 haritadan birinde yapabilirsiniz. Biz Vikendi haritasında yaptık. 3. şahıs ve 1. şahıs da fark etmiyor. Biz 4 vs 2 birinci şahıs girdik. Ve kartopu tabancasından başka tabanca kullanmadık. Bir maç şöyle deneyimledik. Dedik ki farklı bir silah alalım, kartopu tabancasıyla da adamları bitiririz. Adamları kartopu tabancasıyla vuruyoruz. Sonrasında M4 ile bitirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde bir her iki silahı da kullanarak win aldık. Saymadı. Sadece kartopu tabancası kullanarak rakipleri saf dışı bırakabiliriz. Diğer silah devreye girdiğinde başarım sayılmıyor. Bunu deneyimledik İklimayla. İklimacığım, başarım için bayağı uğraştık mı?
Evet.
Bayağı uğraştık. İklima'nın gözlerinden uyku akıyor artık. Biraz da hasta. Bu arada tekrardan geçmiş olsun küçüğüme de.
Evet.
Başarımda da dediği gibi tüm takım, yani takımda kaç kişi varsa sadece kartopu tabancası kullanarak ilerleyecek. Yani tutup da M4 ile sıkıp kartopu tabancasıyla bitirirseniz de saymıyor. Biz bunu da deneyimledik. Sadece kartopu tabancası kullanarak rakiplerinize hasar verip öldürebilirsiniz. Şimdi size maçımızdan görüntü de göstereceğiz. Şimdi iki küçük yerleşke var. Bir de büyük alan var. Biz büyük alana inip hem canlanma kartı aldık hem de o meşhur kar tabancasını aldık. Ve bolca mermi almanız gerekiyor. Çünkü rakipler tek yemiyor. Şimdi inişimizi gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda canlanma kartı almak bizim hedefimiz. Ancak birinci şahıs girerseniz bolca bot çıkıyor zaten. Normal silah alırsanız bir problem olmuyor. Sadece o silahı kullanmamanız gerekiyor rakibin üstünde. Eğer rakibi öldürecekseniz kartopu tabancasıyla öldürmeniz gerekiyor. Tıpkı bu şekilde. Normal silah kullandığınızda sayılmıyor maalesef.
Aynı zamanda bunları da yumruklayarak kırdık biz, ne olur ne olmaz. Tüm takım sadece kartopu tabancası kullanarak bir maç kazanmanız gerekiyor. Diğer silahları kullanmamalısınız. Bu şekilde kartopuyla adamları öldürüyoruz. Ama bayağı mermi gidiyor. Yani bolca mermi toplayın. Şimdi burada da biz hızlandırdık. Yani turbo kullanıyoruz falan da sanmayın. Hani videoyu hızlandırdık biraz. Bu arada biz haritada geyikle gezdik. Geyik bayağı eğlenceli. Bir de nişangahı açtığınız, yani dürbünü açtığınızda böyle topun nereye gideceğini gösteren bir kırmızı uzun bir şey çıkıyor. Bu da adamları vurmanızı daha da kolaylaştırıyor. Ben çok nadir kullandım onu. Yani dürbün açtığınızda kırmızı bir işaret çıkıyor. Bu işarette daha kolay adamları vurabilirsiniz. Biz birinci şahıs 4 vs 2 girerek sadece kartopu tabancası kullanarak win aldık ve başarım görevini bu şekilde tamamladık. Siz üçüncü şahıs, birinci şahıs fark etmeksizin rütbeli 4 vs 1, 4 vs 2 ya da 4 vs 3 ya da 4 vs 4 girerek başarım yapabilirsiniz. Burada mühim olan sadece kartopu tabancası kullanmanız. Sona kalan adamı da kartopu tabancasıyla öldürdük ve maçı bitirdik. Maçı kazandık. Başarımda dediği gibi tüm takım sadece kartopu tabancası kullanarak maçı kazanmamız gerekiyor. Maç boyunca kartopu tabancasıyla rakip öldürdük. Aynı zamanda kartopu tabancasıyla da bitirişimizi sağladık. Üçüncü şahıs, birinci şahıs fark etmeksizin bu şekilde görevi yapabilirsiniz. Şimdi tamamladığımıza dair sizlere kanıtını da göstereceğim. Bu şekilde hemen çıkışımızı yapıyoruz. Zaten direkt lobide başarımı tamamladın diye bildirim bize geliyor. Hemen şimdi oka basarak da diğer başarım sayfasına geçişimizi yapıyoruz. Bakın bu şekilde başarımımızı tamamladık. Kimler başarım görevini tamamladı yorumlar kısmına bekliyorum. En kolay taktik benim taktiğim. Birinci şahıs giriyorsunuz. 4 vs 2, 4 vs 1, 4 vs 3, 4 vs 4 fark etmiyor. Birinci şahıs da çokça bot atıyor. Bu şekilde başarımı tamamlayabilirsiniz. Normal silah kullanmıyorsunuz. Maç boyunca kartopu tabancası kullanarak win almaya çalışıyorsunuz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya beğeni atarak ve destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz. İklim hacım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Saygılı yorum yap.
Evet, saygı duyuyorum yapın. Sonra benim küçük pandam sinirleniyor.